Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Hoş geldiniz. Bugün Cache'le devam ediyorum. Bazı arkadaşlar yazmış abi Overpass'ten sıkıldık diye. Ben de hani Dust iki sürekli oynayınca sıkılırsınız diye düşünerek esasında Overpass'e biraz ağırlık vermiştim. Ama tamam, şimdi farklı haritalarda devam edelim. Tabii sizin de desteğiniz önemli. Kanala abone olup videoları beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başlayalım bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Bir süre bu haritada uzmanlaşmak için benden fazla kill beklemeyin lütfen. Alamayabilirim. Hadi bakalım nasıl bir oyun bekliyor. En azından oyunumuzu geliştirelim. Beraber görelim. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Göreceğiz. Çok bir umudum var mı? Yok. Bak bunlar mesela beraber birbirlerine girdiler falan, bir şeyler oldu. Alamadık. Çok güzel. Takım. Ben zaten kötü oynadım. Hmm. Neyse. Abi bazen o kadar güzel gidiyor ki böyle kafaya. Bazen de kafasının üzerine tutuyorum. Hiçbir şey olmuyor ya. Çok garip yani. Baksana herif ne güzel aldı, helal olsun. Nereden biliyordu orada olduğunu? Volek mi lan bu yoksa? Şerefsiz. Bizim takımda Volek varsa var ya, çok bayar. Koca oyun boşa gidecek çünkü. Biz haritayı öğreniyoruz. Herif ace yaptı yani. Hayırlısı. Bakalım. Öyle devam edecek mi etmeyecek mi göreceğiz. Evet. Şey ettik. Short var mı? Kesin vardır. Tabii vardır. Kesin vardır abi. Olmaması mümkün mü ya? Herif önüme geçmeseydi iyiydi biliyor musun? Kafayı alıyorduk vallahi herif. Neyse. Kazasız belasız iki oyunu atlattık. Bakalım. E temizledik. Dayıoğlu bombayı düşürdü, gördün mü? Bu çöp. Bedava bomba en sevdiğim. Şey sürekli basmak nedir ya? Bak hala basıyor ya. Vallahi bayık yani. One side, two side. Kaç vurdum lan ona? altmış beş vurmuşum görüyor musun? Neyse.
Şurada bir saçmalık olmasa olmazdı zaten. Hadi bakalım. Anyone need drop?
Thank you, thank you, my friend.
Ne demek kardeşim, her zaman böyle sen kibar ol. Canımı ye. Ben haritayı öğreniyorum kardeş. Bana bulaşmayın. Benden çok böyle kill de beklemeyin. Ha, alabilirsem ne mutlu bana. Viraj. I take him. Fena almadık değil mi? Yani fena almadık dediğim, yani bir numarası yok da almanın şey. En azından doğru pozisyon aldım. Yani onu demek istedim. Don't show. Lan don't show dedik ya.
seven H P.
Lan alamam ki ben bunu. Alabilir miyim acaba? Bir an korktum. Vallahi korktum. Sorumluluk yüklenince üzerime. Korkmadım değil yani. Nice. I take truck. Ver. Oh. Go B, go B, go B, go B, go. Ne zorluyorsunuz abi? Gitsenize be. Manyak mısınız? Nesiniz burada? Telef olduk. Evet, al onu. Kanka onu alama ya. Yani onu alamıyorsan da artık. Ha bir de şu demin ace yapan herif ha bu. Vallahi bütün saygım gitti herife. One Heaven. Aa. Aa, bu olmadı kardeş. Avcı kardeş. Ayıp ettin. Yani alt tarafı bir plant yapacaktık. Tek istediğimiz oydu. Yani oyun sizin olsun. Sıkıntı yok. Bize plant lazımdı. Altında kardeş. A V P site. Hmm, dediydim. Hmm. Bu arkası gene şey geçiriyor mu ya kurşun? Ulan bu çocuğa da iyi dedik, sprey bok gibi. Allah. Ace alan çocuk iyi dedik herifin. Sprey sıfır yani. Bir tane bile değmiyor. Nasıl iş anlamadım. Evet, durum beş dört. Bir iki oyun alsak da tutunsak bari fena olmayacak. Okay. Side side side. Nice. Lan bari bir kuralım ya. Avcı abi izin ver de kurak. Avcı ölmüş. Aa, arkadaşını da aldım. Isparta'ya selam bu arada arkadaşlar. Baktım profile. Ay bari.
Al onu da. Alamadım. Oyun aldık ya, boş ver. Sorgulama Deniz. Birazcık da şurada kill almaya başlasam fena olmayacak. Değil mi? Güzel olacak yani. Ben bir A yapsam mı? Ne yapsam bilemedim. Uçağım. Nice go.
Car, car.
Kar mı? Ne karı lan? Oh, short man, not car.
Car two.
He, bu kar mı diyor? Kar dediği bu mu? Ha, burasıymış, tamam. Pardon. <laughs> Sözümü geri aldım. Ben oraya short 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 diyorlar falan diye şey yaptım da. Tamam o zaman. Özür dilerim. Olsun. Eli aldık ya. Önemli değil. Ulan ağzıma attım be. Ya ya kö. Ulan bu ne ya? Oğlum neredesiniz? Ne yapıyorsunuz belli değil ha. Neyse. dokuz altı da iyidir. Dur bakalım. Hayırlısı. Belki City daha iyi oynarız, belli mi olur? Ee, A coming. Şunu nasıl alamadım ya? altmış altı vuruyorum. Bombayı da atamadık. Neyse ama bu iyi işaret değil beyler. Galiba. Galiba iyi işaret değil. It's coming. Green. Oğlum herif. Ey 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 ey. Lan bak gene hasar verdik. Ama öldüremedik. Zor abi burada. City de zor. Evet. Oldu. dokuz dokuz mu? Yok, dokuz sekiz. Abi şuraya alsak da şu aradaki fark korunsaydı ya. Bakalım hayırlısı artık. yirmiyi bulmam lazım arkadaşlar. yirmi kill. Aa, sıkıntı olur ya. Vallahi sıkıntı. Bu oyun gidici beyler. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı.
En azından silah koruduk. Ne yapalım? Bu da bir şeydir. Hadi be arkadaşlar, bırakmayın şu oyunu, alalım ya. Vallahi iyi olacaktı alsaydık ama. Abicim ne adammış ya. Vallahi ne adammış. Ne adammış, ne adammış. Guys, two middle. We coming B. Abi ya. Şu mid'i alamadığımız için sıkıntı. Avcı. Avcı sıkıntı yarattı. Nice. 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 Abi şuna ihtiyaç vardı vallahi şurada. ona dokuz iyi. Bir oyun daha patlattım mı arkadan var ya, psikolojikman çökerler. Guys, please play safe, okay? Size sekiz vurduk. <laughs> Bir de öneride bulunuyoruz. Olay yok. Ne left left left. Yapma gözünü seveyim. Yapma gözünü seveyim ama ya. Yapma gözünü seveyim ya. Niye bu kadar acele ediyorsun ki yani? Zaten herif ikiye bir ya. Gözünü seveyim ya. Bak şu oyun çok önemli işte. on bir on bire dokuz olacaktı. Herifin şeyi kırılacaktı. Direnç.
Main.
Ya.
Main.
Nasıl bir ya? Emin misin bir olduğunu? Ah ulan ah. Dergun K. No. Bu haritada bir galibiyet görmek istedim ya. Kötü mü ettim ya? Ne olur. Hadi be canım. Biraz oynayayım be. Bak on bir dokuz olsaydı hiç bölümler yaşanmayacaktı. Ee, I take middle. Abi gözünü seveyim artık al ya şurayı.
I take mid. Dört canım kaldı lan artık yeter. Gelmez herhalde. Valla ben de hiç gidip ölemeyeceğim şimdi. Abi ne olur ya, bir adama da ölmeyelim. Ve abi bir de herif bombayı kurar şimdi. Ulan bir iki, bire ikiymişiz lan biz. Vay Allah kahretsin sizi ya. Ay Allah kahretsin sizi ya. Ay Allah kahretsin sizi ya. Ulan ben bir adam var deyip bir adam var zannediyorum ya. Tüh. Ulan şu oyunu nasıl verdik ya? Ne oldu? Ha bir de bağlantı gitti. Çok güzel. Ha böyle bir şey var mı ya? Bir de bağlantı koptu üzerine. Ah şansa bak ah. Bizdeki purple. O kadar havalardaydın ace'ler mace'ler. Ne oldu? Ne oldu ya? Ulan kime maşallah desek nazar değiyor arkadaş. Ulan bir kere de bizden bütün şu şans ya. He. Onu alacaktın kardeş. Oo. Ne güzel başlamıştı her şey. Rütbe gider arkadaşlar burada. Neyse sonra geri alırız <laughs> artık. Çok güzel. Bok vardı onu oraya at. Niye? Niye ya? Niye attın ki onu oraya? Ne gerek vardı? Ya hep B diyorsun gelmiyorlar ya. Evet sen de bizi kandırıyorsun ha. Rom rom rom. Very low, very low. Half H P. Abi şuradan oyun vermeyelim ne olur artık ya. Dörde biriz ya. Gözünüzü seveyim. Bak ya arkadaş herkeste A W P var. Bırak, bırak şu silahı artık. Ay yani dörde birden şuraya getiriyoruz oyunu ya. Ya yapmayın şunu arkadaşlar. Inside, inside. Nice.
Uçak. Evet. Hadi be, şöyle bir arka arkaya seriyle taçlandırabilsek süper olur. Vallahi güzel olur da. Hadi arkadaşlar. Hadi yavrum. Aa, aldım lan. Helal bana. Şansı aldık ama olsun. Vallahi şansı aldık. Avcı kusura bakma, gerçekten şansı aldım kardeşim. Yani öyle small. Şunu bir on beş yapabilsek vallahi sağ salim. Başka bir şey istemiyorum da. Zor. O mid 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 mid. Evet, two middle. Ne yapayım? Ah be. Bak şuradan oyun verilirse çok üzülürüm. Ve gidiyor. Helal lan. Allah inşallah şu oyun gitmez ya. Giderse büyük üzüntü. B B B. No? Yeah, B B. Good job. Hadi be. Vallahi. Güzel bir on beş olsa şöyle. Çok iyi olacak ama. Bakalım. Green, I drop you green. Green. Abi bir A F K'nız eksikti ya vallahi. Mid coming. No coming. Ah be, alamadık onu. Çok kötü oldu. Inside.
Inside, inside.
Ah be, çok kötü oldu.
Two main.
Arkalayacaksınız biliyorum.
Evet. Büyük ihtimal. Nice. Nice. Abi vallahi şu elde şu, şu oyunda şöyle oynadım ya. Çok mutlu oldum. on beş yaptık ya, çok mutlu oldum ya. Bir de benim katkım oldu. Süper oldu vallahi. Room. Yeah, B B B B. Very low, very low. All, all low, all low, all low. twenty H P man. Avcı is twenty H P. Neyse. Hadi bakalım. Son şans. Nice. Tamam. Şöyle arkalasam sizi ben. Nasıl olur? Helal lan. Nice. Play safe. Good job. Evet arkadaşlar, ilk oyunda yirmi vurduk. Haritaya da yavaş yavaş ısındık. Güzel maç oldu yani bizim için. Ama bak bizim takımdaki herif çift tüfekmiş. Yani herifin iyi oynaması bundanmış demek ki. Yani bu herif büyük ihtimal daha da yüksektir de. Bu hesabı şey değildir. otuz dört vurdu yani herif. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Artık farklı haritalarda oynayalım bakalım. Birazcık gelişeceğiz tabii. Kusura bakmayın öyle. Her zaman win gelmeyebilir. Her zaman kazanamayabiliriz. Olsun. Kendimizi geliştirelim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlarımıza önerelim lütfen. Hoşça kalın.